Merhaba ve kanala hoş geldiniz. Bugünkü videoda kendini tanıma ve kişisel gelişimin önemini konuşacağız. Bu iki kavram, mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmek için çok önemlidir. Peki, neden bu kadar önemli? Bu videoda bu sorunun cevabını vereceğim ve kendinizi daha iyi tanımanıza ve geliştirmenize yardımcı olacak bazı ipuçları paylaşacağım. Kendini tanıma nedir? Kendini tanıma, güçlü ve zayıf yönlerinizi, değerlerinizi, tutkularınızı ve hedeflerinizi anlamak demektir. Bu, içsel benliğinizi keşfetme ve kim olduğunuzu anlama yolculuğudur. Kendinizi tanıdığınızda, hayatınızda ne istediğinizi ve onu nasıl elde edeceğinizi daha iyi bilirsiniz. Kişisel gelişim nedir? Kişisel gelişim, kendinizi geliştirmek ve potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmak için sürekli çabalama sürecidir. Bu, yeni beceriler öğrenmek, bilginizi genişletmek, bakış açınızı geliştirmek ve daha iyi bir insan olmak anlamına gelir. Kişisel gelişim, hayatınızın her alanında ilerlemenize yardımcı olabilir. Neden önemlidir? Kendini tanıma ve kişisel gelişimin birçok faydası vardır. Daha mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürmenize, hedeflerinize ulaşmanıza, ilişkilerinizi geliştirmenize ve potansiyelinizi en üst düzeye çıkarmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca kendinize daha fazla güvenmenize ve hayatınızın kontrolünü elinize almanıza da yardımcı olabilir. Kendini tanıma ve kişisel gelişim, herkes için önemlidir. Bu iki kavrama zaman ve çaba ayırmaya istekliyseniz, hayatınızda büyük bir fark yaratabilirsiniz. Bugün kendinizi geliştirmeye başlamak için yapabileceğiniz birkaç şey var. Kendinize hedefler belirleyin, yeni şeyler öğrenin ve kendinize meydan okuyun. Unutmayın, her zaman gelişebilirsiniz.